Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Star Brawl Stars kanalına, yani Brawl Stars oyununa hoş geldiniz arkadaşlar.
Stars. Starlar kanalına.
Bugün ne oynayalım? Bir tane bir bölüm görmüştüm soygun diye. O soygunu çok beğendim. Bence bugün sizlerle birlikte soygun oynayalım arkadaşlar. Soygun yapalım.
Soygun.
Hırsızlığa devam edelim. Şu yakamda bir dursa. Yakamda bir dur be garibe. Heh. Soygunluk yapalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Burada görüyorsunuz Colt var. Colt'la beraber oynamayı tercih ediyorum ama sen hangisini tercih edersin?
Ben Colt iyi ya.
Colt uzaktan çok iyi vuruyor yani.
Colt adamdır.
Uzaktan. Şimdi istersen görevlere bakalım. Görevler. Aa bak iki tane şeyimiz gelmiş. Abi büyük kutumuz var.
Büyük kutu. Ve 30 50 altın.
50 dolar alırım. 50 dolar.
50 dolar.
Şimdi arkadaşlar büyük kutuyu açıyorum sizler için.
Büyük kutuyu açalım.
Belki bir tane karakter falan çıkabilir. Belli olmaz.
62 Nita artı güç puanı.
Nita'ya.
Shelly artı 12.
Shelly. Jackie.
Jackie'ye bu kadar.
Aldıklarımız bu kadar. Çok bir şey çıkmadı.
30 zümrüt vererek yeni sezona girebiliyoruz.
Dükkanda neler var? Bak bunları ben almak istiyorum. Bunları alayım ben.
Tamam. Ya hemen hemen ucuz şeyler zaten.
Alalım bunları, fark etmez. 40 dolar bir şeydi. Para mı lan bunlar? Bunlarsa para mıdır ya?
Bunlar para mı yok?
Ya buna para mı ya? Al bunları abi.
Bakalım.
Güç puanı.
Alalım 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 alalım. Şurada bir tane karakter var. Onu geliştirebiliyoruz şu anda sanırım. Tam 20. Aha şu.
Yükseltilebiliriz gördün değil mi? Onu bakacağım şimdi. Başka neler gelmiş?
Ne var?
Başka bir şey o var.
Skinler var.
Bunu burada bu var. Bu var.
Kutular var.
Bla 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 bla.
Ama o kadar tabii zümrütümüz olmadığı için, elmasımız olmadığı için.
Savaşçılardan bunu yükseltelim arkadaşlar.
Evet hemen 20.
Darryl miydi bu? Darryl'i seviyorum ya.
Darly. Darly güzel ya.
Darryl'i cidden seviyorum ya.
Bunu yükseltebiliriz.
Ama onu yükselteceğim onu ben.
Gale.
Gale. Gale de güzel de bunu oynayabilen insanlar çok fazla ya. Oynayabiliyorlar ama nasıl oynuyorlar bilmiyorum. Özelliği çok yüksek sanırım. Evet.
Benim tek oynayabildiğim karakter Carl.
Burada arkadaşlar soygunla beraber başlıyorum.
Yok Colt. Soygunla beraber. Soygun nasıl bir şey? Ben hiç oynamadım.
Soygun çok güzel. Karşı tarafın bankası yani kasasını kıracağız arkadaşlar.
Ha.
Ya güzel aslında, sıkıcı değil. Bir oynayalım bir görün. Biraz uzaktan ateş etmemiz lazım.
Hırsızların savaşı yani.
Burada birimizin ama işte arkadaşlarla oynarsanız daha güzel. Burada arkadaşların birisi koruması gerekiyor burada.
Ha, bunlar bizim kasamız.
Kasayı koruyacağını söyledi bu.
Onlarda da kasa var. Ha, futbol gibi yani. Futbol modu vardı ya burada. Evet, savaş topu. Onun gibi çok fazla boş yaptım.
Çok fazla boş yapmadım.
Evet, çok fazla boş yaptım.
Abi!
<laughs> Öldün.
Arkadaşlar burada ölmek ya da öldürmekle alakalı bir şeyiniz yok.
Burada kasayı patlatmaya çalışıyorsunuz.
Burada kasayı eritmeniz lazım. Sadece kasa.
Kasanın da canı var yani orada. O şeyini, cam barını.
Şimdi ben bu şuradan gizli bir şekilde gidiyorum.
Aa, seni vuruyor seni.
Bu vuramayacak. Ben bunu vuracağım.
Orada şey. Hayır. Hayır. Hayır.
Hayır.
Şimdi ben onları çektim bana doğru, gördüğünüz gibi.
Evet.
Arkadaşlar bana doğru çektim.
Oh oh, tam tek başına canı vardı. Onu da hemen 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 hemen. Ay!
Vuracaktı yani, mecbur vuracaktı. Şimdi o bana doğru gelecek ya, canı çok az.
Aa, kasayı vurun. Aa.
Yok geldim geldim.
Kasa gidiyor gidiyor. Kasa gidiyor.
Canı çok az ya.
Ha, tamam.
Bitti. Yani şimdi arkadaşlar 60'a 41 bence alırız diye düşünüyorum.
Valla bilmiyorum. Olabilir.
Şimdi o buradan beni korusun.
Aa, onların kasasının az canı kalmış ya.
Aa, ikimiz aynı anda öldük.
Aa, ikiniz de birbirinizi vurdunuz.
O bana vurdu, o bana vurdu.
<laughs> Böyle oldu diye.
Şaka gibi. Arkadaşlar ben kaleyi kuracağım. Gidin siz hadi.
Hadi gidin.
Gidin, kaleyi kuracağım.
Biz buradayız. Biz buradayız ve de durmayız.
Kaleyi koruyacağım.
Ay, ha, tamam. Bir canı kaldı.
Merak etme, merak etme. Alacağız, alırız. Kaleyi ben kuracağım. Gitseler onlar alacağım.
Ah, nereye girmiş?
Oo!
Hain! Vatan haini.
Kimsiniz lan?
Kimsiniz?
Siz kimsiniz oğlum? Hadi ya, %13 %32. Yemin ederim affedersiniz arkadaşlar, salak bunlar.
Bizimki patladı.
Yani
Salak ya. Ya yemin ediyorum salak bu çocuk ya.
birimiz burada duracak arkada, iki kişi bir sağdan bir soldan gitsek kazandık.
Yani iki tane arkadaşınızla oynasanız daha iyi sizin için. Çünkü onlarla konuşarak oynayabilirsiniz.
Evde oynuyorum bunu. Evde oynayınca bazı çocuklarla oynuyoruz arkadaşlar. Ben çıkacağım ya, bunu oynamayacağım. Çıktım dedim ama oynayacağım herhalde yine.
<laughs>
<laughs> Çıktım dedim ama yine oynayacağım.
Düşüp.
Ben kaleyi koruyacağım. Gidin gidin.
Gidin. Gidin.
Git.
Git. Ben buradayım. Biz buradayız.
Abi gitmiyorlar ki ileriye.
Ya abicim. Laftan mı anlamıyorsunuz? Gidin ulan. Gidin. İstemiyoruz sizi burada.
Ben kaleyi koruyacağım abi, gidin. Kimse gelmesin buraya.
Biz buradayken var ya. Kimse gelemez. Kimse gelemez. Hem.
Yok ya. Abi gitseniz ileriye.
Ha yani.
Gitmiyorlar ya. Kimse gitmiyor ileriye. Tamam siz gidin, ben buradayım.
Sabır ya sabır.
Burada koruyacağım bunu.
Tam de hala kasaya zarar gelmedi. Onlarınki %77 oldu. Henüz kasaya zarar gelmiş değil. Herkes sakin olsun. Aa,
Ay cana bak.
tamam.
Hey.
<laughs>
Canımızı burada özel gücümüz var arkadaşlar. Hızlı bir şekilde canımızı doldurabiliyoruz bu arada.
Can mı mermi mi?
Mermi yani.
Ha, can mermi.
Can, mermi.
<laughs>
Fark etmez, o da bir can sonuçta. O olmazsa olmaz yani.
Evet, o olmazsa ölürsünüz.
Ben koruyorum abi, gidin içeriye, gidin.
Abicim gidin abicim.
%50 yapmışsınız, gidin.
Abicim gidin abicim. Allah sabır ver sen bana, sabır ver. Bak ne yaptı onu?
Gidin gidin.
Ne mesajı yolladı o? Ne mesajı vermek istiyorsun kardeşim?
Biriniz gitse artık vursa mı acaba diye düşünüyorum da.
Hadi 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 hadi. Aa, aa.
Vuracağı belli ama bunun canı çok yüksek ya. Canı çok yüksek. Ya ben gideceğim bu sefer kaleyi koruyan olmayacak, anladınız mı? Kaleyi koruyan olmayacak. İşte kaleyi koruyup burada gitmek önemli olan.
Bir kişi kaleye koyacak, diğer kişi saldırı yapacak.
Evet.
Biri kasaya, biri adamlara.
13-12 yenemeyeceğiz ama büyük ihtimalle yendik diye düşünüyorum.
Biri kasaya, biri adamlara.
Çünkü az olan kazanıyor bunda. Hiçbir fikrim yok ama.
Galiba evet yani. Çünkü bizimki hiç hasar almadı bile. Allahu Ekber, hepsi bir anda gelmeye başladı.
He, bu sonra ortada mı ne oluyor? Sonra bir şey mi oluyor anlamadım. Maçı biz mi kazanıyoruz?
Aynen.
Yes. Yani burada korumaktan içim daha oldu burada.
Olduk yani.
Artı 8 aldık arkadaşlar, güzel.
Artı 8 kupa, artı 4,5 kupa olsun.
Buçuk kupa.
12 kupa. Yok 4.
Gayet iyi. 4 kupa artı 4 artı 8.
4 kupa.
Yani 8 tane almış olduk.
Peki.
Daha sonra puanlamanı yaparız biz.
Daha sonra veririz puanlamalarını.
Puanlamayı zaten biliyoruz az çok, yani az çok yapabiliyoruz zaten. Önceki sezonla ilgili bir şeyler oynayabiliyor muyuz diye düşünüyorum. Oynayamıyormuşuz. Şimdi İzem oynamasını istiyorum. İzem Hanım buyurun.
Soygun mu oynayayım?
Soygun ister. Ne oynamak istiyorsan, canından ne geliyorsa, canın ne istiyorsa onu oyna.
Tamam, fark etmez bana. Canımdan bir şey gelmiyor.
Hadi.
Tamam, oyna diyorum. <laughs>
Bu kadar korkak bir insan görmedim ya.
Ay ben <laughs> oynayamıyorum.
Abi ne oynamak istiyorsan oyna dedim yani, değil mi? İstersen başka bir karakter alabilirsin. Darryl alabilirdim mesela.
Ben Carl'da oynuyorum. Yok neydi? Colt'ta oynuyorum sadece.
Colt'ta oyna bakalım, hadi oynayabilecek misin? Uzaktan vuracaksın bunda.
Oynayabilirim.
Yani ya kaleyi biriniz koruması gerekiyor.
Tamam, ben saldırı yapmayacağım.
Kaleyi ateş edebilirsin. Bak kimse kaleyi koruyacağını ateş etmedi. Nereye ateş ettiğini de gösterse. Nereye ateş ediyor?
Ay oraya ateş ediyorum ben.
Ya sen nereye ateş ediyorsun?
Aa buradan gelin.
Bak adam zeki. Gördün mü? Adam harbiden zeki yani. Oyunu güzel oynuyor çocuk. Bir de bu oyunda arkadaşlar böyle profesyonel insanlar da var.
Ha git.
Yani profesyonel insanlar genellikle oynuyor bunda.
Vurdum onu.
Yani biraz zorlayıcı bir oyun. Tavsiye ederim. Soygun. Burada amaç zaten kutuyu şey yapmak.
Vurdum. İkimiz aynı anda öldük.
Eğer kutuyu yani ikimiz de kazanamazsak en az olan, yani kutuyu hasar veren, çok hasar veren o kazanıyor. Kutuya hasar vermeniz gerekiyor. Şu an bak bizimki daha hasarlı. Gidip biriniz hasar vermesi gerekiyor kutuya. Ama biriniz buradayken güzel, yani sen gidebilirsin aslında ileriye doğru.
O da gidiyor baksana, o da geliyor gidiyor.
Bak o aşağıda. Güzel.
Tamam tamam.
Gidebilirsin.
Git git soldan git. Soldan niye sağdan gidiyorsun?
Orada adam var çünkü.
Bak soldan kandır. Sen de o taraftan git. Onlar sola doğru çek.
Ah dur.
Git soldan git şimdi. Bırak onu. Soldan git soldan. Vur şimdi. 98 yaptık abi ama bizimkiler bizi haşlamış bitirmiş.
<laughs>
Kimse arkadaşlar de yani bu oyunda aslında 3 kişilik bir grup kurun. Biriniz aşağıda duracak.
Arkadaş grubunuzla oynayın işte ya.
2 kişi sağdan soldan gideceksiniz. Sağdan soldan gittiğiniz zaman oyunu kazanırsınız. Yani çok oyunu kazanırsınız zaten.
Ah.
Ya biz büyük ihtimalle İzem bundan yenecek. Çünkü burada düşünce sistemi denen bir şey yok bu oyunda.
Evet.
Yani ya biriniz kalacak.
O bak o bir duruyor bir gidiyor.
Bak ateş ediyor, ben buradayım diyor. Sen git diyor.
Tamam. Tamam gidiyor.
Ateş ettiği zaman arkadaşlar ben buradayım diyor. Yani evet öyle, ben buradayım diye kendini koruyor. Yani kaleyi koruyor. Bak orada. Yani biriniz gitmesi gerekiyor.
İkisi birden var orada.
Ama olsa diğeri ölüyor. Bak şimdi sen git aşağı. İkisi birden de geliyor. Sen aşağıda koru kaleyi. Onlar gitsin.
Of, canım az, canım az, canım az, canım az, canım az.
Bizi 98, 65, 63'e düşmüşsünüz.
Benim olduğum oyunda kimse kazanamaz arkadaşlar. Ya bu bir gerçek.
Yenildiniz.
Benim olduğum oyunda kimse kazanamaz.
Diyorsun.
Evet. Benim takımımdaysanız eğer, benimle aynı takımdaysanız kimse kazanamaz.
Eksi 2 kupa kaybettik. Olsun, sorun yok.
Ben hiçbir zaman oynayamıyorum.
Sorun yok. Bize böyle bir şey geldi mi? Geldi. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ta soygunu size göstermiş bulunmaktayız. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Oyun Star kanalı şuradan bir yerden çıkıyor.
<laughs> Buradan ya da oradan.
Abone olun. Öpüyorum.